Airport'tan merhaba. Bu hafta Türkiye turizmini, aynı zamanda havacılıkla turizmin ilişkisini önemli bir isimle konuşacağız. Mehmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz iki kardeş, bir taraf havacılığı, diğer taraf da turizm, otel ve havacılıkla örtüşen tarafını uçuruyor diyelim.
Evet, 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 evet. Sağ ol.
Önce şunu merak ediyorum. Yani Ersoy kardeşler turizme nasıl girdi? Çünkü maziniz eski, yeni değilsiniz ve şimdi önemli markalar kazandırdınız Türk turizmine.
Evet,
Aynı zamanda kurumsallaşmayı da sağladınız. Yine hem Türk turistinin hem de Türkiye'den yurt dışına gidenlerin e, işlerini kolaylaştıracak bazı adımlara da öncülük yaptınız.
evet. Biz aslında seksen beş yılında e, benim babam aslında bir inşaat müteahhiti. E, Türkiye'nin ikinci büyük tatil köyünü inşa etti. O zaman biz turizmde olmadığımız için oteli çok öğrenciydik zaten.
O zaman gençtiniz. Çünkü benimle yaşıttınız. Evet.
Lise öğrencisiydik. E, o tatil köyünü kiraya vermek zorunda kalmıştı babam. Biz de o zaman karar almıştık. Biz turizme gireceğiz, bu işi öğreneceğiz, otelimizi geri alacağız diye bir öyle bir misyonla başladık.
Yapacağız.
seksen beş yılında biz rehberlikle başladık. İki kardeş. Ee, o zaman en büyük turizm firmasında rehber olarak başladık. Sonra okuldan mezun olunca doksan bire kadar mesleği öğrendikten sonra doksan birde E T S'yi kurduk. doksan dokuz sonunda otelciliğe, yani bu sektörün ikinci bölümü olan otelciliğe girdik. İşte o an başlama sebebimiz olan tatil köyünü geri kiraladık babamdan.
Evet.
Ee, iki bin dört yılında havacılığa girmeye karar verdik. Üçüncü kısmı işin. O zaman Öger Tur'da, Öger Tur'da olan Atlas Jet'in yüzde elli vardı zaten.
Zaten kısmen bir ilişkiniz vardı. Evet.
Ee, önce yüzde elli ortağı olduk. Daha sonra tamamını iki bin altı itibariyle tamamını aldık. Böylelikle sektörün üç bölümünde de olmuş olduk.
Her tarafında olmaya başladınız.
Evet.
Sizin turizme baş, adım attığınız seksen beşli yıllarda e, biliyorsunuz Avrupa Türkiye arasında charter turiz, turizmi çok.
Evet.
Hava yolları o şekilde popüler olmaya başlamıştı. Yani özel sektör havacılık işletmeleri de biz o şekilde tanışmıştık.
Evet. Türkiye'den turizm gerçek anlamda mas turizme geçiş seksenli yıllarda o zaman politikalarıyla başladı.
Özal'la zaten.
seksen beş ile doksan arası bu bir ivme kazanmaya başladı. doksandan sonra da hani roketledi diyelim yani çok süratli bir şekilde gelişmeye başladı.
Evet ama iki binden sonra ise bambaşka bir hal aldı diyelim.
Evet. Şimdi belki evet, şimdi üçüncü aşamasına geçiyor. Bu, hatta bence ayrışma dönemi diyorum ben buna.
Evet.
Artık biz e, işte Akdeniz çanağındaki bir Mısır gibi bir e, Yunanistan'ın belli noktaları gibi veya İspanya'nın belli noktaları gibi doldur boşalt turizmden ayrışmamız gerekiyor. O da şu anda olacak. E, son birkaç yıldır biz bütün yatırımlarımızı bu şekilde gerçekleştiriyoruz. İşte ne yapıyoruz? Kendi otellerimizde kapasiteleri düzelt, düşürüyoruz. E, kalabalık oda olan oteller tadilat dönemi geldiği zaman yüzde yirmi yüzde otuz oranında oda sayılarını azaltıyoruz. Daha lüks restore ediyoruz, renove ediyoruz. E, ve fiyatları da yüksek yüzde otuz yüzde kırk arttırıyoruz. Konseptlerini, içeriklerini de zenginleştiriyoruz. Hep şikayet ediyoruz ya, bize gelir grubu yüksek turist gelmiyor, düşük turist geliyor. E bu şikayet de olmuyor ki, ne yapıyorsun derler adam.
E siz oraya odaklanmışsınız.
Yani bir şey, yani bütün politikalar olarak hani hükümet de yani Turizm Bakanlığı da onu teşvik ediyor. Mesela ben dikkat ediyorum son üç dört senedir e, Ömer Bey'in gelmesiyle birlikte yatak sayı, kapasite artış taleplerini onaylamamaya çalışıyor bakanlık. Hani reddetmeye çalışıyor mümkün mertebe. O da iyi bir şey yani kapasiteleri arttırmak yerine aslında tam tersi kap, kapasite azaltmaya teşvik etmesi lazım.
Kaliteyi artırın. Evet.
Yani otel bazında kapasitenin düşürülmesi lazım.
Bir de mass turizmde veyahut da işte az önce altını çizdiğiniz daha düşük maliyetli mi diyelim.
Ha. Evet. Evet, low cost.
Gelenler mesela hep şikayet ederdik. Otelden çıkmazlar, etrafına faydası olmaz.
Evet.
E şimdi sizin o değiştirmeye çalıştığınız veyahut da başladığınız konseptte artık biz otellerin etrafının da beş yıldızlı restoran, market, mağaza falan o yani o ayara çıkabilecek bir şeyin de ön adımını hazırlıyorsun.
Ya şimdi bu aslında otellerin dışındaki, ki burada iş belediyelere düşüyor, bakanlığa düşmüyor.
Evet.
Ee, belediyenin kontrol alanlarının yerindeki işte mağazaların, dükkanların, işte restoran, kafelerin kurulacağı yerlerin de belli standartlara getirilmesi lazım.
Restoranların.
Ha şimdi diyeceksiniz ki işte her şey dahil var, adam nasıl çıkacak dışarı? İşte bu kısa, kısır döngüye dönüştü. Biz de diyoruz ki otelciler olarak, bir otelci şapkamla konuşayım. Bizim işimize gelmez aslında otelde her şeyi vermek. Şimdi biz yedi yıldız yatırımlara başladık Antalya'da. Bizim misafirimiz dışarıdan alışveriş etmek istemiyor. Şimdi, ama o da başladı. Ben mesela dikkat ediyorum. Türkiye'ye gelmiş olan ünlü markalar, İstanbul'da konuşlanmış olan, yavaş yavaş Antalya'da dükkan açma araştırmalarına başladılar. Bu sene itibariyle hem bizim otellerimizde hem bölgelerde Avrupalı ünlü markalar dükkanlarını açmaya başlayacaklar İstanbul'da açılmış olan. O sevindirici bir olay. Yani iki, işin o aşamasını da çözebilirsek geriye bir tek restoran, kafeler kalıyor. Yani oteller dışındaki restoran, kafeler. Yavaş yavaş hani her şey dahilden de çıkılabilir ama önce bu aşamaların da gerçekleşmesi lazım. Yani tek başına otelden sen bu işten çık demek yani çok doğru bir şey değil, gerçekçi bir şey değil.
E şimdi bir de Antalya'ya havacılık gözüyle de baktığımızda İstanbul'dan sonraki en önemli yolcu ağırladığımız o ayrı.
Bazı günler İstanbul'da geçiyor hatta. Evet.
Çünkü yazın çok pik yaptığı saatler oluyor.
Evet.
E, o gözle baktığınızda mesela Antalya'yı mesela Dubai ile yarışacak, çünkü İstanbul konsepti başka bir şey. Orayı mesela bir hub yapma şansı olamaz mı?
Vallahi hub yapsa Antalya'nın ana, gerçekten Dubai olma şansı çok açık. Hatta bir Las Vegas gibi de olabilir, Dubai gibi de olabilir. Hub yaptığınız zaman Antalya kurtulur açıkçası. Çünkü o zaman bayrak taşıyıcıların aktarma noktası olacak ve dünyanın her yerinden tarifeli seferlerle gelmeye başlayacak yolcular. Şu anda Antalya'nın işte paket turlarla özdeşmiş olmasının ana sebeplerinden biri sadece charter destinasyon, tur operatörleri üzerinden charterlarla gelinen bir şey olması. Ama siz eğer hub yaptığınız zaman, tarifeli seferlerle gelmeye başladığı zaman o zaman yani tur operatörünün sattığı destinasyon olmaktan çıkıyorsunuz, misafirin istediği destinasyon oluyorsunuz.
Ben az önce e, yani ucuza pazarlamak yaparken genellikle hep Avrupa'da kampanyalar olurdu ve biz Türkiye'de gidip gezerken Avrupa'yı şeylere bakardık.
Evet.
Acentaların kapılarını da asmışlar.
Erken rezervasyon fiyatları bakıyorsunuz değil mi?
Her şey dahil bilmem ne. Biz buradan Türkiye'den onun üç dört katı da bile gidemiyorduk aynı testi tatil yapmaya.
Evet. Pahalı. Evet.
E, bunu dönüp sizin gibi turizmcilere sorduğumuzda da işte bize erken rezervasyon, organize olabilme gibi detayların altını çizerlerdi.
Evet.
Şimdi siz organize pazarın liderisiniz Türkiye'de.
Evet.
Erken rezervasyonu da çok iyi bir şekilde oturtmaya başladınız. Merak ettiğim bunun fiyatlara yansıması ne oldu? Türk ailesi veyahut da Türk turist tipi bu erken rezervasyona alışabildi mi? Rakamlar nedir? Nereye doğru gidiyoruz?
Şimdi çok faydası oldu. Şöyle oldu. Ee, iki bin üçte biz erken rezervasyona başladık. iki bin üçe kadar e, işte ay ay çıkıyordu fiyatlar. Ay ay çıktığı için o anda tatil aklına geliyorsa bakıyordu. Önümüzdeki iki haftanın on gün sonrasının, yirmi gün sonrasının, otuz gün sonrasının tatilini satın alıyordu misafir. Oradan birdenbire iki bin üç itibariyle bütün sezona yayılmış fiyatları açıklamaya başladık ve işte periyodu periyot ne kadar erken alırsa daha düşük, daha yüksek indirim oranlarıyla bir fiyat politikasına geçtik. Ve inanılmaz fark etti. Yani işte üç beş kampanya peş peşe yapılıyor. Erken rezervasyon kampanyasının birinci kampanyanın ilk haftalarında alanla son dakikaya tatilini bırakan arasında yarı yarıya fiyat farkları oluşmaya başladı. Yani Avrupalı'nın işte niye daha ucuza gittiğinin sırrı buydu. Türklere uygulamaya başlayınca Türk misafir de bu olayı kaptı, öğrendi, sevdi ve e, tatile, tatile çıkanların sayısı arttı bir.
Keşfetti.
Aynı anda iki kere tatil yapanların sayısı arttı ciddi şekilde. Çünkü yarı fiyatını alınca bir tane fiyatına iki tane almaya başladı.
Rakam düşük, evet.
İki kere tatile çıkmaya başladı. Üçüncüsü tatil sezonu uzadı.
Bir de bunu biz tatil sigortasıyla destekledik.
Ben onu soracaktım. Yani erken sattınız, adam o endişeleri nasıl gideriyor?
Erken rezervasyon tatil sigortası dediğimiz bir şey var. Yani şöyle sıkıntı var. Baktık kampanya başladı, birkaç yıl sonra fark ettik ki kurumsallık Türkiye'de daha oturmamış. Yani kurumsal firmalar çok olmadığı için sayıları, holdingler veya kurumsal firmalar. E, KOBİ'lerde çalışıyor ağırlıklı Türk halkı. E, KOBİ'de de patrona dokuz ay önce gidip tatili planımı yapacağım, bana şu tarihte iznimi okeyliyor musun diyemiyor, cesaret edemiyor. O zaman dedik Türk usulü bir şey yapalım. Erken rezervasyon sigortası denen bir sigorta yarattık. Çok basit bir uygulama. İşte tatil konaklama tutarınızın yüzde bir kadar. Atıyorum işte on bin liralık paket aldınız yüz lira. iki bin liralık paket aldınız yirmi lira gibi düşük rakamlarla tatilinizi sigorta ettiriyorsunuz ve yetmiş iki saate kadar, yani seyahat edeceğiniz günden yetmiş iki saat öncesine kadar herhangi bir gerekçe belirtmeden sadece iptal ediyorum demeniz yeterli. Ücretinizi size iade ediyorlar. Kartınızı iade ediyorlar.
Yılın üç yüz altmış beş günü gazetelerimizde ilanlar var.
Evet.
Hem sizin hem rakipleriniz, arkadaşlarınızın hem yurt içine yönelik ama ağırlıkla da mesela kışın baktığımızda yurt dışına yönelik de çok var.
Diğer tur operatörü. Evet. Evet.
Siz mesela Türk müşteri mi, yolcu mu, artık misafir mi tipi yurt dışında daha fazla son yıllarda nerelere gidiyor?
Misafir. Valla şimdi bu tamamen uçağa endeksli bir şey olduğunu biz gördük. Ee, şöyle gördük.
O zaman Türk Hava Yolları'nın endeksi diyorsunuz yani.
Eskiden ana, yani tabii bizim aslında ana taşıyıcı Türk Hava Yolları biliyorsunuz.
Evet.
Daha öncelerde hep Orta Avrupa ile sınırlı kalıyordu. Çok geziyordu Türkler Avrupa'ya veya komşu ülkelere çok gidiyorlardı. Ama Türk Hava Yolları'nın bu son büyüme hamlesiyle birlikte hem uçak gövdelerini büyüttü, hem uçuş destinasyon noktalarını daha uzaklara taşıdı ve sıklaştırdı. Hiç aklımıza gelmeyen, adını duymadığımız ülkelere uçmaya başladı. Ve internetin de çok yayılmış olması, sanal alemin de çok yayılmış olması, insanların o bölgeleri hakkında bilgi toplaması, keşfetmesini kolaylaştırdı. E, Türk Hava Yolları uçtuğu her noktada artık Türkiye için bir destinasyon olarak kabul edilebilir. Belli bir süre sonra e, turist de Türk Hava Yolları uçtuğu destinasyonları zaman içinde izlemeye başlıyor. O mil programları olsun, e, işte hatta sizin gibi programların tanıttığı ülkeler olsun. Bizim işimizi yapıyorsunuz aslında belli bir şekilde.
Evet. Ya bize ciddi bazen diyor ki şu ülkeyi bir daha ya kasetini gönderin ya YouTube'a koyun.
Evet, tanıt. Evet.
Biz çünkü bunlar çok izlendiği için YouTube'a koymuyoruz.
Tabii. <laughs> Evet.
Biz de zaman zaman tekrar diyoruz.
Şimdi işte bütün bu çalışmalar e, Türk insanının destinasyon algısını değiştirdi. Artık yani hep aynı yere gitmek istemiyor. Hiç aklımıza gelmedik yerler birdenbire popüler olmaya başladı. Yani Türk Hava Yolları ne kadar uzağa uçarsa, ne kadar sık uçarsa biz de oralara o kadar uzak noktalara, o kadar sık noktalara misafir ve turist göndermeye başladık açıkçası.
Mehmet Bey, teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Dileriz gelecekte turizmimiz çok daha farklı bir yerlerde gelir getiren bir hale dönüşür.
İnşallah.
Bu yılda risksiz, krizsiz atlatırız.
Evet. İnşallah.